Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle periyodik durum içeren problemlerden bahsedip bazı örnekler çözeceğiz. Öncelikle periyodik durum nedir? Ondan bahsedelim. Belli aralıklarla birbirini tekrar eden olaylara, durumlara biz periyodik durum diyoruz. Mesela burada bazı örnekler verdik. Bir hafta yedi gün olduğundan günlerin periyodu yedidir diyebiliriz. Yani yedi günde bir biz pazartesi yaşarız, yedi günde bir çarşamba yaşarız, yedi günde bir perşembe yaşarız. Yine benzer şekilde bir gün yirmi dört saat olduğu için saatlerin periyodu yirmi dörttür. Şu anda saat on altı ise yirmi dört saat sonra yine on altı olacak diyebiliriz. Ve yine benzer şekilde bir yıl on iki ay olduğu için ayların periyodu on ikidir diyebiliriz. Şimdi aylar, yıllar, günlerle alakalı burada bazı detaylardan da bahsetmemiz lazım. Biliyorsunuz bazı aylarda otuz gün var, bazı aylarda otuz bir gün var. Nisan, Haziran, Eylül ve Kasım ayları arkadaşlar otuz gündür. Şubat ayı ise artık yıllarda yirmi dokuz, diğer yıllarda ise yirmi sekiz gündür. Bunun dışında diğer tüm aylarda otuz bir gün vardır. Artık yıl dediğiniz nedir derseniz dört ile bölünebilen yıllar artık yıllardır. Yani dördün katı olan, dördün tam katı olan yıllar artık yıllardır. iki bin dört, iki bin on iki, iki bin yirmi dört gibi. Bir yıl normalde üç yüz altmış beş gündür. Her normal yılda arkadaşlar günler bir gün ileriye gider. Çünkü üç yüz altmış beşin yedi ile bölümünden kalan birdir. Neden yediye bölüyorum? Günlerin periyodu yedi idi. O yüzden periyoda bölerek bakacağım. Ancak artık yılda ise üç yüz altmış altı gün olduğu için burada üç yüz altmışın yedi ile bölümünden kalan iki olduğu için her artık yılda günler iki gün ileriye gider diyebiliriz arkadaşlar. İlk örneğimize bakalım. İçinde bulunduğumuz ayın dördüncü günü pazartesi ise bu ayın kaçıncı günü yine pazartesi gününe denk gelebilir denilmiş. Şimdi arkadaşlar dördüncü gün pazartesi ise işte ne olacak? Beşinci gün salı olacak. Altıncı gün altıncı gün çarşamba olacak. Bu böyle devam edecek. Şimdi günlerin periyodu neydi arkadaşlar? Günlerde bizim periyodumuz yedi idi değil mi? O zaman bunun üzerine yedi gün daha geçmeli ki yedi gün daha geçmeli ki tekrar pazartesiye gelmeli. Şimdi dördün üzerine yedi eklersem ne olur? on bir olur değil mi? on birinci gün. Var mı şıklarda? Yok. Bir daha bir yedi geçsin. on bire yedi eklersem arkadaşlar on sekizinci gün pazartesi olur. Bakıyorum şıklarda on sekiz var. Dolayısıyla sorumuzun cevabı D seçeneği on sekiz olacaktır. Bir doktor beş günde bir gece nöbeti tutmaktadır. İlk nöbetini pazartesi günü tuttuğuna göre dokuzuncu nöbetini hangi gün tutar denilmiş. Şimdi arkadaşlar bakın birinci nöbetini birinci nöbetini ne zaman tutuyor? Pazartesi tutuyor. Şimdi ikinci nöbete kadar ikinci nöbete kadar kaç gün olacak burada arada? beş gün olacak değil mi? Yani her iki nöbet arası beş gün olacak. Burada üçüncü nöbete kadar beş gün olacak. Bu şekilde böyle devam edersek dokuzuncu nöbete kadar arkadaşlar dokuzuncu nöbete kadar acaba kaç tane böyle beş gün var? Her iki nöbetin arası bir beş gün olduğu için dokuz eksi bir sekiz tane aralık vardır.
sekiz çarpı beşten arkadaşlar kırk gün geçecek. kırk gün sonra tutacak yani dokuzuncu nöbetini. Peki günlerin periyodu kaçtı? yedi idi. O zaman kırkı yediye bölüp kalana bakalım. beş dedim. otuz beş. Arkadaşlar kalanımız beş oldu. Yani ilk nöbet pazartesiydi. Pazartesinin üstüne pazartesinin üstüne beş sayacağız ya da pazartesiye sıfır deyip böyle bakacağız. bir, iki, üç, dört, beş diye gideceğiz. Bu da bir yöntem. Salı bir olur. Çarşamba iki olur. Perşembe üç olur. Cuma dört olur ve cumartesi arkadaşlar beş olur. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneği cumartesidir diyebiliriz. Ya burada işte ilk verilen nöbet gününe sıfır deyip burada kalan neyse üzerine onu ekleyeceğiz. Ya da şöyle diyebilirsiniz. Pazartesi kaçıncı gün arkadaşlar haftanın birinci günü. beş eklersem altıncı günü olan cumartesi olacak deyip gene sorumuzun cevabına cumartesi diyebiliriz. Bir asker dört günde bir gece nöbeti tutmaktadır. Üçüncü nöbeti pazar günü tuttuğuna göre on dördüncü nöbetini hangi gün tutar denilmiş. Şimdi az önceki sorudan farkı orada birinci nöbet verilmişti. Burada üçüncü nöbet verilmiş. Fark etmez arkadaşlar. Üçüncü nöbet pazar olsun. Yine dördüncü nöbete kadar arkadaşlar ne geçecek? Bu sefer dört gün geçecek. Yani her iki nöbet arası dört gün olacak. Bu şekilde devam ettiğimizde arkadaşlar on dördüncü on dördüncü nöbete kadar kaç tane aralık var? on dört eksi üç on bir aralık var arkadaşlar. on bir tane böyle dört günlük ara var. O zaman on bir çarpı dörtten kırk dört gün sonra tutacak on dördüncü nöbetin diyebiliriz. E günlerin periyodu da yedi olduğu için kırk dördü yediye böldüm. altı, kırk iki dedim. Kalan iki. Şimdi burada pazara ben sıfır dersem arkadaşlar pazartesi bir, salı iki olur. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Lale hemşire üç gün nöbet tutuyor ve iki gün dinleniyor. sekizinci nöbetini pazar günü tutan Lale hemşire ilk nöbetini hangi gün tutar denilmiş. Şimdi arkadaşlar kaç gün geçecek ilk nöbetle sekizinci nöbet arasında, buna bakalım. Burada şimdi üç gün nöbet tutup iki gün dinlendiği için sekizinci nöbet çok hızlı bir şekilde gelecek. Şöyle diyelim: birinci nöbet, ikinci nöbet, üçüncü nöbet, dinlenme, dinlenme. Sonra ne gelecek? Dördüncü nöbet, beşinci nöbet, altıncı nöbet, dinlenme, dinlenme, yedinci nöbet, sekizinci nöbet. Bakın bunların her biri birer gün. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, on, on iki gün geçiyor arkadaşlar bakın. on iki gün geçiyor. Şimdi günün periyodu da yedi olduğu için on ikiyi yediye böldüm. bir, yedi, kalanımız beş. Şimdi şuraya bakıyorum arkadaşlar. sekizinci nöbeti neymiş? Pazar. Ben pazara sıfır diyeceğim ama bu sefer geriye doğru sayacağım arkadaşlar. Çünkü sekizden ilk nöbet sorulduğu için, sekizinci nöbetten ilk nöbet sorulduğu için pazardan geriye doğru sayacağım. Cumartesi, Cuma, Perşembe, Çarşamba, Salı diyelim. Beşinci nöbet arkadaşlar. Beşinci gün pardon salı oldu. Dolayısıyla bu hemşire ilk nöbetini salı günü tutmuştur diyebiliriz. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır. Şimdi saat on yedi ise dört yüz doksan dokuz saat sonra saat kaç olur denilmiş arkadaşlar. Saatte periyodumuz yirmi dörttü. Saatte periyodumuz yirmi dörttü. Dolayısıyla dört yüz doksan dokuzu yirmi dörde bölelim. kırk sekiz dedik. Buradan on dokuz geldi. on dokuz saat. Yani hatta şöyle diyebiliriz. Mesela burada gün falan da verirse e, ne olacak? Burada gün falan da verirse indirdik yok. Şurası da sıfır olacak. Yani ne diyebiliriz? yirmi gün on dokuz saat. Hani işte bugün pazartesi saat on yedi deyip gününü falan da sorabilir. Bize günü sormadığı için biz sadece şeyle e, ilgileniyoruz. Kalanla ilgileniyoruz. Arkadaşlar on yedinin üzerine on dokuz eklersem ne olacak? otuz altı olacak ama otuz altı diye bir saat yok değil mi? otuz altı saat olmaz. Ben bunun içinden saatin periyodu yirmi dört olduğu için bir yirmi dört atarsam saatimiz arkadaşlar kalanımız on iki olduğu için saatimiz on iki olacak. Sorumuzun cevabı E seçeneği olacaktır. Aynı hastanede görevli olan Doktor İsmail Bey altı günde bir, hemşire Suna Hanım dört günde bir nöbet tutmaktadır. İkisi birlikte ilk nöbetlerini çarşamba günü tuttuklarına göre birlikte tuttukları on üçüncü nöbet hangi güne denk gelir denilmiş. Şimdi arkadaşlar doktorumuz altı günde bir nöbet tutuyor. Hemşiremiz ise hemşiremiz ise dört günde bir nöbet tutuyor. Bunların birlikte nöbet tutması için mesela birinci nöbetlerini nerede tutmuşlar? Birinci nöbetlerini çarşamba tutmuşlar. Peki ikinci birlikte olan ikinci nöbetlerine kadar kaç gün geçer? Bu arada kaç gün geçer? Şimdi bir daha birlikte nöbet tutabilmeleri için geçen gün sayısı arkadaşlar hem altının katı olmalı ki doktora çünkü altı günde bir nöbet gelecek. Hemşireye de dört günde bir nöbet gelecek. altı ile dördün en küçük katı yani ekokları olmalıdır. altı ile dördün de arkadaşlar en küçük ortak katı on ikidir. Yani on iki günde bir bu arkadaşlar birlikte nöbet tutacaktır. O zaman bakalım kaç tane aralık var? on üç eksi birden on iki aralık var. on iki çarpı on ikiden de arkadaşlar yüz kırk dört gün geçmeli ilk birlikte nöbetlerinden on üçüncü birlikte nöbetlerine kadar. E bizim günlerde periyodumuz yedi idi. yüz kırk dördü de yediye bölersek iki, on dört dedim. Buraya sıfır oldu. Kalanımız dört arkadaşlar. Birinci nöbet neydi? Çarşambaydı. Buna sıfır dedim. Perşembe bir, Cuma iki, Cumartesi üç, Pazar dört oldu arkadaşlar. Zaten kalanımız da dörttü. Dolayısıyla bu arkadaşlar birlikte on üçüncü nöbetlerini pazar günü tutacaklardır.
Bir miladi takvim artık olmayan bir yılın ilk gününü pazar olarak gösteriyor. Aynı yılın son günü hangi güne denk gelir? Yani bir Ocak arkadaşlar pazarmış. Bize otuz bir Aralık'ın hangi gün olduğu sorulmuş. Şimdi farklı yaklaşımlar yapalım. Öncelikle arkadaşlar biz biliyoruz ki artık olmayan bir yıl olduğu için bir yıl üç yüz altmış beş gündür. Ben şunu bulacağım. bir Ocak atıyorum ne olsun artık olmayan yıl? iki bin on dokuz olsun. Ben bir Ocak iki bin yirmi hangi gün? Önce onu bulacağım. Oradan bir gün geri sayacağım. Şimdi ister e, videomuzun başında söylediğimiz hap bilgiden hani artık olmayan yıllarda işte bir gün ileri atar deyip oradan diyebilirsiniz. İsterseniz de günün periyodu yedi olduğu için üç yüz altmış yediye bölüp kalanına bakabilirsiniz. İki durumda da kalan bir olduğu için arkadaşlar bir sonraki yılın bir Ocağı pazartesi olacaktır. E bir Ocak pazartesi ise otuz bir Aralık bundan bir gün önce olduğu için pazar olacaktır. Sorumuzun cevabı B seçeneği diyebiliriz. Ya da şöyle diyebiliriz. Arkadaşlar bir Ocak'la otuz bir Aralık arasında kaç gün var? Arada arkadaşlar bu birinci gün, bu üç yüz altmış beşinci gün olduğu için üç yüz altmış beş eksi birden üç yüz altmış dört gün vardır. Direkt olarak üç yüz altmış dördün yedi ile bölümünden kalanına bakarız. Buradan da zaten tam bölünecektir arkadaşlar. Tam bölündüğü için kalan sıfır olduğu için hani üzerine bir şey saymayacağım. Bu pazarsa buna da pazar diyebilirim. Pazar diyebilirim. Pazar yazamadık. Dolayısıyla iki yoldan da sorumuzun cevabını pazar olarak bulabiliriz. on dokuz Mayıs iki bin on beş yılı Salı günü ise iki bin yirmi yılı on dokuz Mayıs'ı hangi güne denk gelir denilmiş arkadaşlar. Şimdi iki bin on beş, iki bin on beş on dokuz Mayıs'tan on dokuz Mayıs iki bin yirmiye kadar kaç gün geçecek? Önce ona bakalım. iki bin yirmiye kadar. Şimdi kabaca bir hesapla direkt olarak şöyle beş yıl diyebiliriz. beş yıl diyebiliriz. Ama arada dikkat ederseniz iki bin on altı gibi bir adet artık yıl var. Üstüne üstlük şurada iki bin yirmide artık ve artık yılda artan gün Şubat olduğu için Şubat iki bin yirmi bu arada geçen sürenin içindedir. Yani bu beş yılda arkadaşlar iki tane artık yıl vardır. üç tane normal yıl vardır diyelim. Dolayısıyla üç çarpı üç yüz altmış beş artı iki çarpı üç yüz altmış altı kadar gün geçer. Bunu da şöyle yazalım. üç çarpı üç yüz altmış beş artı şu üç yüz altmış altıdan üç yüz altmış beş yazmak istersem üç yüz altmış beş iki tane üç yüz altmış olduğu için artı iki olarak bunu ayırmış olalım. Yani beş çarpı üç yüz altmış beş artı iki. İsterseniz bunu çarpıp Oradan çıkan sayının bölümünden kalana da bakabilirsiniz. İsterseniz bölme bölünebilme mantığıyla şuradan da kalana bakabiliriz. Ben önce çarpacağım. E, çarpalım. beş kere beş yirmi beş, altı kere beş otuz, iki elde otuz iki elde var üç, üç kere beş on beş, üç daha on sekiz, bin sekiz yüz yirmi beş artı iki bin sekiz yüz yirmi yedi gün geçiyormuş. Bakalım bin sekiz yüz yirmi yedi ile yediye bölelim. iki, on dört, buradan kırk iki geldi. altı, sıfır, sıfır, yedi, bir, yedi, yediye tam bölündü arkadaşlar. Kalan sıfır olduğu için bu on dokuz Mayıs iki bin on beş salıysa on dokuz Mayıs iki bin yirminin de salı olması lazım. Sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktır. Ya da şöyle diyebiliriz. Şurada arkadaşlar bölmeden önce beş çarpı üç yüz altmış beş artı ikinin yedi ile bölümünden kalana bakacağız ya. Ben üç yüz altmış beşe bakayım önce. Bölmeden hatırlayalım. üç yüz altmış beşin yedi ile bölümünden kalanı bir. Bölünen sayıya ne yapıyorsak kalana da aynısını yapıyorduk. beş çarpı bir artı iki yedi diyorum. Bu yedinin de yedi ile bölümünden kalanı sıfır olduğu için gene şu sıfıra ulaşırım. Dolayısıyla salı günü ise yine salı günü olacak diyebiliriz iki şekilde de. Bir ayın beşinci günü cuma ise yirmi üçüncü günü hangi güne denk gelir? Başta çözdüğümüz soruya benziyor arkadaşlar. beşinci gün cumaymış. Şimdi ben her yedide bir gene cuma olacağını biliyorum. Dolayısıyla on ikinci gün de cumadır. yedi ekledim. on dokuzuncu gün de cumadır. Buradan sonra manuel olarak yirmi üçe kadar sayacağım. yirmi arkadaşlar cumartesidir. yirmi bir pazardır. yirmi iki pazartesidir. Dolayısıyla yirmi üçüncü günümüz salı olacak. Sorumuzun cevabı da E seçeneği olacaktır. Ve arkadaşlar videomuzun son sorusu. Takvimde yılın bir ayında beş gün pazar, beş gün pazartesi, beş gün salı ise ayın yirmi günü, yirmi birinci günü hangi güne denk gelir denilmiş. Şimdi normalde arkadaşlar ee, bir hafta yedi gün olduğu için yedi çarpı dört yirmi sekiz gün olur. Her günden dört tane olmuş olur. O zaman üç tane günden fazlaysa pazar, pazartesi, salıdan fazlaysa artı üç demek ki bu ay arkadaşlar otuz bir güne sahip. Şimdi şöyle bir takvim çıkartalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Şimdi pazar, pazartesi, salı fazla olacağına göre yirmi sekiz gün orada. En baştan birinci, ikinci, üçüncü günü bu fazlalık üç gün olarak düşünüp şöyle yerleştirirsek bakın biri pazar olsun, ikisi pazartesi, üçü salı. Daha sonra devam ettiğimizde bakın dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın sadece pazarları yazacağım. yedi, bir artı yedi, sekiz, yedi daha on beş, yirmi iki, yirmi dokuz oldu. Bakın şuraları doldurmayacağım. Buralarda gene günler var. Şöyle noktalar koyalım buralara. Buralarda günler var. Normal devam ediyor işte dokuz, on, on bir falan diye. Bunların her biri birer gün.
Ay'a biz otuz bir günlü demiştik. yirmi dokuz, otuz, otuz bir dediğimizde bakın bir, iki, üç, dört, beş tane pazartesi, beş tane salı. Şuradan da beş tane pazar, diğerlerinden dört gün olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. yirmi iki, yirmi bir hemen nerede ona bakalım. yirmi birinci gün şundan bir öncedir. yirmi birinci günün arkadaşlar cumartesi olması gerekir. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Videomuzun sonuna geldik. Umarım periyodik problemlerde faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.